Aa, Rıfat Bey, size bir zarf vardı.
Zarf mı?
Hı hı.
Bu ne ki şimdi? Üzerinde gönderenin ismi de yok.
E, aç bak bakalım.
Allah Allah, hiçbir şey anlamadım ben.
Gel içeride bakalım.
İyi akşamlar. Tahir'cim ya, keyfinizi bozacağım ama... Ya şunun içinde ne var çok merak ettik. Bir taksana bakalım.
Merhaba Bahtiyar. Her şeyi biliyorum. Eğer Bahtiyar'ın kim olduğunu öğrenmelerini istemiyorsan
Rıfat ne oluyor?
Oğlum neden bahsediyor bu adam?
Hiç. Önemsiz bir şey.
Önemsiz bir şeyse niye panikledin o zaman?
Panik mi? Ne, ne, ne paniği ya? Ben panik falan yaptım yok hayatım.
Niye alelacele C D'yi çıkarttın o zaman Rıfat?
C D mi niye alelacele çıkardım? Ee, şey için çıkardım C D'yi.
Ne için?
Şimdi Tahir'in yanında konuşamıyorum. Ben sonra anlatırım size. Ben gidiyorum.
Olmaz. Eylem! Eylem!
Buyurun.
Tahir'le ilgilenir misin biraz?
Gel canım.
Şimdi cevap ver Rıfat. Ne oluyor, ne demek oluyor bütün bunlar?
Evet oğlum, nedir bu?
Ya Bahtiyar kim? Niye kim olduğunu öğrenmelerini istemiyorsan dedi sana.
Bahtiyar.
Bahtiyar çok tehlikeli ve bana düşman biri. Şimdi bunu öğrenirseniz benim için endişeleneceğinizi biliyor ya. Onu diyor işte. Yani ben de sizin endişelenmenizi istemeyeceğime göre aklı sıra beni tehdit ediyor işte ya. Ama ben böyle şakallara pabuç bırakacak adam değilim ya.
Git polise şikayet et. Böyle adamlarla uğraşma.
Ne gerek var polise anneciğim? Ben bir soruşturur, araştırır, öğrenirim onu. <laughs> Ha belki Memduh'la Anıl biliyordur. Ben iyisi mi gideyim onlara sorayım bir. Görüşürüz. Memduh abi. Ha.
Ne oluyor lan? Bir kere de sakin bir şekilde girin şuraya. Hep bir panik, hep bir panik.
Bittik biz abi, mahvolduk ya.
Ne oldu lan? Kimliğini deşifre mi ettin yoksa?
Ben etmedim ama eden biri var.
Kim lan kim? Aytekin mi? Lan söylesene, öldürecek misin bizi?
Oktay C D yollamış.
Oktay şu seni dolandıran lavuk mu?
Ta kendisi.
Ne C D'siymiş lan bu?
Benim Rıfat Çakar'ın yerine geçtiğimi öğrenmiş.
Heh, o kadar peşine düşersen olacağı bu.
Ne alakası var abi? Aa, abi bayıldı ya. Aa.
Tut lan, tut şunu, tut. Kaldıralım.
Merhaba Bahtiyar. Her şeyi biliyorum. Eğer Bahtiyar'ın kim olduğunu öğrenmelerini istemiyorsan iki milyon lirayı yarın akşam ona kadar hazırla. Yalnız başına paralarla bildireceğim adrese gel. Saat onda. Ha, bu arada beni gözetleyenler olacak. Yani böyle beni yakalamak ya da parayı vermemek için bir numara çevirmeye kalkarsan bu senin sonun olur. Mezarcıyken Rıfat Çakar'ın yerine geçerek mafya babalığına terfi eden Bahtiyar Ölmez'in haberi aleme bomba gibi düşer. Uyarmadı deme. <laughs> Yok, bu kahkaha bende hiç olmadı ya.
Bu senin Rıfat Çakar'ın yerine geçtiğini nereden biliyor lan?
Vallahi bilmiyorum abi.
Bilemezsin tabii. Senin tek bildiğin adamı görür görmez Oktay diye bağırmak. Adamın peşinden koşacak.
Abi Fuat bu işin kokusunu aldı mı peşini bırakmaz. Bittik biz. Bizi diri diri gömecekler.
Kes zırlamayı, şimdi ben gömeceğim seni.
Bu Oktay'ı sahile geçirip konuşturmamız şart. Bu sırrı başka birine söyleyip söylemediğini öğrenmemiz şart.
Ya abi, şu an sırrımızı bilen bir kişi ortalıklarda dolanıyor. Sen hala adamı sağ ele geçirmekten bahsediyorsun. Ne yapacağız?
İstediği parayı vereceğiz.
Yuh, iki milyon diyor abi. İki lira bile vermem ben bu. Bu beni bir kere dolandırdı. Ben buna bir daha para mara vermem.
Babanın parası mı lan? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Parayı vereceğiz. Vermek zorundayız.
Abi vereceğiz de ne olacak ya? Ya bu <laughs> alıp bilgileri Fuat'a satarsa? O zaman ne yapacağız?
Buna fırsat vermeyeceğiz. Parayı verirken enseleyip paketleyeceğiz.
Yalnız gel diyor. Nasıl paketleyeceğiz?
Tamam, onu da sonra anlatırım. Fazla vaktimiz yok. Önce gidip şu para meselesini halledelim. Siz de şu C D'yi kaldırın lan, kaldırın.
Anıl nasıl kalkıyor bu ben bilmiyorum.
Tamam ben hallederim. Bırak, bırak yürü.
Memduh abi paltomu alıp geliyorum.